Domuzlar sonra gelip onu parçalayacaklar. Ve arkadaşlar kurt geliyor. En sonunda dört beş ay sonra kurt geldi arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz, ben iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir. Arkadaşlar bugün ahırları temizleyeceğiz. Ondan sonra da gidip foto kapana bakacağız. Bayağıdır bir foto kapana bakmıyoruz. Önce ahırları kesip attıktan sonra gidip foto kapana bakacağız. Ne gibi görüntü yakalamış. Ben de merak ediyorum. Çünkü bayağı bir zaman oldu gitmeyeli oraya. Şimdi önce hayvanların işlerini yapalım. Sonra oraya geçelim. Bugün bayağı bir yorucu olacak. Kuzuları saldık arkadaşlar. Kuzuları bu tarafa aldık arkadaşlar. Şimdi burada kuzuların altını keseceğiz. Yani bunlar aslında koyunların gübreleri ama e, temizleyemedik. Birkaç gün önce kuzuları buraya aldık. Ama şimdi bunları temizlememiz lazım. Yoksa bunlar içten içe yanıyorlar ve e, kuzular arkadaşlar sıcaktan dolayı hastalandırıyorlar. O yüzden kuzuların altı her zaman tertemiz olması lazım. Bunlar hani bebek gibi çok narinler. O yüzden şimdi burayı e, kesip kesip atacağız. Şimdi kerme atmaya başladık. Bu şekilde kesiyoruz şöyle. Öncelikle dik bir şekilde kesiyoruz. Arkadaşlar öncelikle şöyle dik kesiyoruz. Ondan sonra böyle dilim dilim yapıyoruz. Fazla büyük olduğunda temiz çıkmıyor. Orta boyda çıkarıyoruz. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar buradakini de el arabaya koyup götürüyoruz. Şöyle. Bakın gördüğünüz gibi kalıp şeklinde çıkıyor. Diğer türlü olmuyor. Yoksa burada hep böyle küçük kırıntılar falan kalıyor. Arkadaşlar şimdi ahırlarımızın bir tanesini attık, bitirdik. Tabii koyunların altı da on gün falan sürer herhalde. Bir bölmeye attık. dört tane bölme daha var. Böyle on gün boyunca bayağı bir yorulacağız. O yüzden videolarımız bu ara biraz aralıkla geliyor. Çünkü öğlenleri de meşgul oluyoruz. Video çekmeye zaman olmuyor arkadaşlar. Bu arada Monika Hanım yine bizi takip ediyor tabii her zaman olduğu gibi. Peşimizi bırakmıyor. Monika sen niye geldin yine? Ha? Niye geldin? Kerata seni. Peşimi bir bırak ya. Bir yere gidiyorum hemen koşup geliyorsun ya. Monika Hanım arkadaşlar hep beni takip ediyor sürekli. Hep gözü bende. Ben nereye gitsem peşimi asla bırakmıyor.
Bu arada arkadaşlar otlar da yeşillenmeye başladı. Bir gün sonra filan koyunları bırakabiliriz. Büyük ihtimalle eğer Monika Hanım o zamana kadar biraz daha büyürse o da bize gelecek. Çünkü zaten benim peşimi hiç bırakmıyor. Büyük ihtimalle o da sürünün peşine takılıp bize gelebilir. Aynı geçen sene Tyson ve Chapo nasıl geldiyse bu sene de herhalde Monika gelecek gibi duruyor. Monika. Çünkü hiç peşimi bırakmıyor arkadaşlar. Hep benimle gelmek istiyor hanımefendi. Bu arada arkadaşlar Monika Hanım da drone'a biraz alıştı. Şimdi drone'u kaldıracağım. O da biraz drone'u görmüş olacak. Monika. Peşimi bırakmazsan böyle alıştırmalara başlarsın. Biz şuradan kaldıralım. Monika Hanım da arkadaşlar aynı Keş ve Tyson Bozok gibi her şeyi öğrenmesi lazım. Çünkü o da bizim sürümüze katılacak bu sene. Monika Hanım da yavaş yavaş arkadaşlar drone'a alışacak tabi. Bakın bir iki kere daha drone gösterdim ve fazla tepki göstermemeye başladı. Böyle zamanla drone'a alışacak ve drone kalktığı zaman o da gidip etrafı kontrol edecek Keş gibi. Keş gibi. Bakın hanımefendi çok rahat ve çok profesyonel. Şu anlık bayağı bir iyi. Dev ve yakışıklı bir dişi olacak. Böyle gördüğünüz gibi artık etrafta yeşermeye başladı. Yani doğa uyanıyor artık. Tarlalar falan hep yeşerdi. Biz de yirmi gün sonra falan koyunları bırakırız herhalde. Artık doğa videoları gelecek. Çünkü şu anda hep evdeyiz ve işleri yapıyoruz. Ama bundan sonra yirmi, yani yirmi gün sonra dışarıda olacağız artık. Her yer yeşermeye başladı. Monika iz sürüyor arkadaşlar artık. Yani getirdiğimizde ufacıktı. Şimdi nasıl büyüdü böyle. Aslan parçası olma yolunda ilerliyor. Kurt burada arkadaşlar. Şimdi foto kapandaki görüntüleri göreceğiz. Bakalım ne gibi görüntüler var. Ama bir tane gerçekten güzel bir görüntü elime geldi ama hangi hayvan olduğunu anlayamadım. Monika bir durur musun kızım? Şimdi onu izleyip göreceğiz. Yavaş yavaş arkadaşlar. Ee, böyle iz sürmeyi falan öğrenmeye başladı. Bakın kafasını yere koyuyor. Keşi nasıl eğittiğimse bunu da böyle eğiteceğim arkadaşlar. Tabi önemli olan içinde de olması. Eğer içinde de biraz yabaniye gitme arzusu varsa, yani cesur bir köpekse gerçekten benim eğitimimle beraber güzel bir hayvan olacak. Monika!
Sürüyü öğreteceğim. Yabani hayvanı öğreteceğim. E, her şeyi Monika'ya göstereceğiz. Bakalım ne gibi tepkiler verecek. Ama bence yani şu anlık düşünürsem, yorumlarsam eğer iyi köpek olacak. Ama yüzde yüz garantisi yok. Zaman içerisinde bakıp göreceğiz. Tabi buradaki görev bize de düşüyor arkadaşlar. Biz de iyi yetiştirmemiz lazım. Köpek ne kadar iyi olursa yetiştirmek de önemli. Yavaş yavaş izlere tepki göster. Zaten Monika'nın çok iyi bir iz sürme e, taktiği var arkadaşlar. Ben nereye gidersem gideyim ufaklıktan da belli öyle. Benim izime girip geliyor. Ama şu anda da buradaki izlere bakıyor. Yani bir yabani hayvan kokusu aldı. Foto kapanda kurt mu çakal mı öyle bir görüntü var arkadaşlar ama anlayamadım. Şimdi onları izleyeceğiz, göreceğiz. Ama Monika çok e, şu anda yani yerleri kokluyor, herhalde kurt olabilir. Telefonuma görüntüsü geldi ama anlayamadım ben. Kurt mu çakal mı tilki mi olduğunu. Tek fotoğraf vardı. İlk gün arkadaşlar Bozok geliyor foto kapağını kurduktan sonra. E, ters yönden geliyor. Büyük ihtimalle bir yere gitti ve sonra kurdun başından geçiyor herhalde. Bu bizim köpeğimiz Bozok. Bu şimdi buradan direkt gidiyor. Tabii arkadaşlar ilk kurdu getirdiğimiz zaman bu da babasıyla beraber daldılar yani. Ama şu anda artık leş olduğunu biliyor. Ve burada çok dolaşıyor arkadaşlar. Buraya yabani hayvanları ziyaret ettiği için sürekli gelip buraları kontrol ediyor kerata. Büyük ihtimalle yine bir şey geldi. Ona doğru gitti. Sonra geri geldi. Yani şu anda bizim eve doğru gidiyor Bozok. Bir akşam sonra tilki geliyor kurdun başına. Bakın açık olan yerlerden biraz yemeye çalışıyor. Ama ilk başta bu tilki yanaşmaya cüret edemiyordu ama şimdi istediği gibi yanaşabiliyor kurda. Bir gün sonra yine geliyor. Bu sefer de başına dışkısını bırakıyor arkadaşlar. Diyor ki yani buralar benim. Sonra arkadaşlar domuzlar geliyor üç dört gün sonra. Ben dedim ya domuzlar geri dönecek ama e, maalesef foto kapanın arkadaşlar camı buğulanmış. Çünkü saat bakın iki kırk civarı. Buğulandığı için fazla net bir görüntü yok. Yani nemlenmiş cam. Ama kalabalık bir domuz sürüsü kurdun başına bakın dediğim gibi aynısı oldu. Üşüşmüş ve domuzdan beslenmeye çalışıyorlar. Şimdi biz de biraz izlemeye çalışalım ama çok kalabalık bir domuz sürüsü ya. Ve camın önü arkadaşlar buğulandığı için pek net görüntüler çekemiyormuş fotokapan. Bakın bu bayağı büyükmüş. Ama arkadaşlar bu domuzlar buraya tekrardan gelecekler. Ben buna inanıyorum. Şu an öyle bir görüntü izlemedim ama gelip bu dom-, e, kurdu böyle ağzına takıp sağa sola götürecekler. Domuz, domuzlar arkadaşlar kurdun çürümesini bekliyorlar.
Onun çürümesini bekliyor domuzlar. Sonra gelip onu parçalayacaklar. Yani böyle taze etleri de yemiyorlar. İlla leş olacak. Ben o zaman demiştim, çoğu kişi inanmadı işte. Ee, domuzlar kurdu yemez, işte leşe yaklaşmazlar falan filan dediler. Ama bu kurdun iyice leş olması lazım ki domuzlar onu böyle parçalayarak yesinler. O videolarda göreceğiz yani. Adım gibi eminim. Domuzların başına bir şey gelmezse eğer bu domuzlar gelip bunu ağzına takıp götürecekler. Çünkü geçen sene keçiyi arkadaşlar ağzına takıp götürdüler. O video kanalımda mevcut. Onu da izleyebilirsiniz. Eski videoların içerisinde var. Ve bu kurdun akıbetinin öyle olacağını çok iyi biliyorum. Yani bu domuzlar onu parçalayacaklar. Onu günler içerisinde göreceğiz. Yani taze et yemiyorlar. Leş olması lazım. Öyle bir canlı bunlar da. Bakın tabi arkadaşlar kurdun başında domuzlar yavaş yavaş gittiler. Ve arkadaşlar kurt geliyor. En sonunda dört beş ay sonra kurt geldi arkadaşlar. Kurt geldi ama çok tedirgin bir kurt. Ben anlamadım, birden ürktü ve kaçtı arkadaşlar. Yani hiç görüntü vermedi. Çok şaşırdım. Bir şey, sanki bir şeyden ürker gibi ürktü ve kaçtı. Bize hiç kendini göstermedi. Çok ürkek bir hayvanmış. Bir de arkadaşlar burası e, bizim eve yakın. Arada böyle dokuz yüz, dokuz yüz bin beş yüz metre falan var. O yüzden artık köpeklerin seslerini duyuyor. O kadar yanaşmıyor bilmiyorum. Tedirgin. Hemen kaçtı kerata. İnşallah kurdu yine görmek nasip olur. Şimdi e, bana gelen arkadaşlar fotoğrafta size göstereyim. Ben orada kurt olduğunu anlamamıştım. Ama şimdi başına geldik, gördük kurt. Şimdi o fotoğrafı da buraya koyayım. Siz de bakın bana gelen fotoğrafa. Çakala benziyordu ama burada yüzde yüz kurt olduğunu anladım. Bana gelen fotoğraf buydu arkadaşlar. Burada tam anlayamamıştım. Arkadaşlar Monika kokular aldı. Gidiyor şimdi. Monika! Monika gel kızım gel. Burası sana göre değil, gel. Buranın yabani hayvan bol olur. Şimdi otlar içinde kurt falan çıkar, seni alır götürür. Büyük ihtimalle arkadaşlar gördüğümüz kurttu. Gel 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 gel. Gel gel gel. Monika gel. Fazla uzaklaşma. Zaten bura ormanlık çalılık böyle. Kurt seni ağzına takar götür ve ormanın içine girme. Monika. Monika. Gel gel gel. Bu da herhalde keş gibi olacak arkadaşlar. Bana öyle bir ışık veriyor yani. Bu da cesur bir hayvan olacak herhalde. Bakın o kokulara çok duyarlılık gösterdi ve yani açılmaya başladı.
Çalınan içerisinde ne yapıyor? İçerisinde ne yapıyor bu kerata ya? Monika. Gel kızım gel gel gel. Fazla açılma, burası tehlikeli. Kurtlar sofrası burası. Domuzu var, çakalı var, kurdu var. Gel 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 gel. Gel kızım gel. Açılma fazla ya. Aslında arkadaşlar Monika'nın beni takip edip gelmesi iyi oldu. Burada kurt kokusuyla ilk kez tanıştı arkadaşlar. Canlı bir kurt kokusuyla. Tabii öyle kurdu görmüştü ama canlı bir kurdun kokusunu ilk kez aldı. Bundan sonra arkadaşlar bol bol böyle yabani hayvanlarla haşır neşir olacak. Ama zaten Monika'nın tepkilerine ben onun kurt olduğunu anladım arkadaşlar. Tilki olsa yine o kadar tepki göstermezdi. Yani bu köpeklerin içinde içgüdüsel olarak kurtlara karşı yapılan bir şey yani. Bakın hayvan üç aylık falan kurt falan anlamaz. Ama hemen böyle izlerin peşine gitmeye çalışıyor. Yani içinde var çünkü. Değil mi Monika? Monika. Kızım benim. Biraz buraya bak kızım. Arkadaşlar e, kurdu üç dört ay sonra yeniden gördük. İnşallah e, koyunları dışarı çıkardığımız zaman yine göreceğiz kurdu. İnşallah arkadaşlar bundan sonra bol bol görürüz. <laughs> Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.